Merhaba, hoş geldin yayınımıza.
Teşekkürler, sağ ol.
Evet, şimdi tabii burada aslında iki şey daha çok dikkat çekiyor. Bir, hani ne oldu? Kaza derken tırnak içerisinde alıp konuşanlar da var ve tabii ki bu olaydan sonra hem İran iç politikası hem de Orta Doğu'da ne olabilir konuları tabii konuşuluyor. Yani ben işin biraz hani yani kaza mı, suikast mi kısmına çok girmek istemiyorum ama mesela ilk gördüğünde hani nasıl bir şey oluştu sende bu olaya ilişkin, istersen buradan başlayalım konuşmaya.
Doğrusu ben de bu konuyu merak edip benden daha iyi bilenlere, özellikle İranlı dostlarla konuştum. Onlara da sordum. İran basınını da taradım. Üç seçenek de kayıt dışı tutulmuyor. Birincisi gerçekten bir kaza olabilir. İkincisi bir suikast olabilir. Suikastı kimin yaptığına dair de çok fazla seçenek var. Çünkü İran'ın bölge içerisinde karşı karşıya geldiği, dünyada karşı karşıya geldiği çok ülke var. Bir de ayrıca İran içerisinde de çok ciddi muhalifler var. Yani onlar arasında da bunu yapabilecek potansiyele sahip olan güçler var. Bir diğeri ise darbe seçeneği konuşuluyor. Darbe de göz ardı edilmiyor. Yani İran rejim güçlerinin kendi içlerindeki çatışmalar nedeniyle bir darbe olabileceğini söylüyorlar. Her üç seçenek de masada denebilir. Yani her üçünü de izah edebilecek tablo var. İran'ın etkin muhaliflerinden söylenenlerden biri şu, yani üç helikopter birlikte kalkıyor ve içlerinde en güvenli olan helikopter hava koşulları nedeniyle düşüyor. Bu inandırıcı değil diyorlar. Çünkü Cumhurbaşkanlığı ve diğer devlet görevlilerini taşıyan helikopterin en güvenli helikopter olarak hava koşullarında düşmesi, diğer taraftan diğer güvenlik, daha doğrusu korumayla görevli olanları taşıyan helikopterlerin sağlam bir şekilde yerlerine ulaşmasını inandırıcı bulmuyorlar ama en nihayetinde hepsinin ortak buluştuğu nokta şu: Reisi bir katildi ve onun ölümü sonuç itibarıyla istediğimiz bir ölüm olmasa da onu tırnak içerisinde söylüyorlar. Çünkü onların asıl istediği Reisi'nin yaşaması ve suçlarının hesabını yargılanarak vermesiydi. Çünkü Reisi çok sayıda İranlı'nın idamından sorumlu. Özellikle yargıda görev alırken yargı içerisindeki İran rejimine karşıtlığıyla bilinenlerin hepsini toplu idamlar da dahil yaptırıp ve bunların cenazelerini toplu mezarlara gömen biri, en iyimser rakamla 5000 insanın ölümünden birebir sorumlu biri olarak biliyor reisi ve reisi bunların hiçbirinin hesabını vermeden gitti. Ama diğer taraftan da özellikle İran toplumuna da baktığımızda İran toplumunun geniş bir kesimi söylenebilir ki Reisi'nin ölümünden hoşnut ve bu yer yer İran Rojhilat Kurdistanı başta olmak üzere birçok bölgede halk tarafından havai fişeklerle, sevinçle kutlandı da. Reisi'nin ölümü sonuç itibariyle İranlıların geniş bir kesimini üzmüş değil. Onu rahatlıkla demek mümkün.
Peki, tabii yani hem seçimler geride kaldı, Orta Doğu'da aslında Filistin'deki son durum sonrasında daha gergin gözüküyor siyaset.
Evet.
Dolayısıyla yani bu toplam tablo içerisinde ne olabilir? Hem iç politika bakımından hem de Orta Doğu siyaseti bakımından görebiliyor musun? Ne söyleyebilirsin?
O da önemli bir konu aslında sorduğun. Çünkü sonuç itibariyle İran bölgenin önemli aktörlerinden biri ve Reisi'nin ölümüyle birlikte hem İran içinde hem İran dışında nelerin değişebileceğine, değişmesinin mümkün olduğuna dair tartışmalar da yürütülüyor. Ancak İranlılar, özellikle konuştuğum İran Kürtleri, İran'da rejimin kişiye bağımlı olmadığını çok net sözlerle ifade ediyorlar. Yani İran'da rejim bir şekliyle kendisini Hümeyni'den sonra özellikle tüm muhalifleri bertaraf edip ülkenin tek hakimi olan anlayışı bir bütün olarak inşa ettikten sonra kişilere dayalı değil ama esas itibarıyla İran'ın kendi ideolojisinin esasları dahilinde oluşturulmuş bir düzenden söz ettiler. Yani buna örnek olarak da şunu söylüyorlar. Reis'in ölümü geç açıklandı ama esas itibarıyla başından onun öldüğünü biliyorlardı. Kazayla ilgili net bilgiler ellerinde vardı. Yanlarındaki helikopterler bu konuda bilgi vermişti. Ayrıca helikopterler arasındaki konuşmalardan da düşen kayıtlar vardı. İlk etapta sağken telefon açıp verenler ve daha sonra ölenler de var. Ama buna rağmen işte o ilk hazırlıkları tamamlamak için ölümleri açıklamadılar hemen. İlk hazırlıklar da neydi? En önemlisi İran'ın dört bir yanında Pasdaran ordusu tarafından güvenlik önlemlerini aldılar. Diğer taraftan yerlerine yeni atayacakları insanları oluşturdular ki yasa gereği de yapmaları gereken vardı. Bunlar açıklandı. Haberinizde de vardı zaten, tekrar etmeye gerek yok. Ama sonuç itibarıyla İran'daki sistemi bir şekliyle mevcut haliyle devamlılığından yana bir tutum aldılar. Yani İran reisi döneminde de Hamenei'nin güçlü olduğu ve dolayısıyla İran'ın sadece bir bütün olarak reisi tarafından değil, dini lider tarafından yönetilen bir toplum olduğunu biliyoruz ve yine kontrol, mekanizma bir bütün olarak onların elinde, güvenlik güçlerinin elinde, işte dini liderin kontrolündeki yargının elinde ve tüm kentlerde de her şey Konsey Devrim, İran İslam Devrimi Konseyi tarafından belirlenmiş, Hamaney'in başkanlık ettiği imamların kontrolünde ve onlar tarafından yönetiliyor. Yani bu nedenle İran'da ciddi bir değişiklik olmayacağı anlamına gelmiyor. Ancak şunun da altını çizmekte yarar var. Evet, ciddi bir değişiklik olmayabilir ama zaten İran ciddi bir kriz içerisinde. Hem ekonomik anlamda hem siyasi anlamda ciddi bir kriz içerisinde ve herkesin üzerinde ortaklık ettiği başlıklardan biri de İran'da hiçbir zaman devrimin ya da değişimin bir seçim süreciyle yaşanmayacağı yönünde. Dolayısıyla şu anda reisi öldü diye yeni bir seçim yapacaklar. Dolayısıyla yani şu anlama geliyor. Bir yıl sonra yapılacak seçimi bir yıl önceye çekecekler. Yeni bir cumhurbaşkanı seçecekler ama bu da tabloyu değiştirmeyecek. Çünkü halkın iradesi yok zaten.
Peki şey soracağım Fehim, yani sonuçta hani yani sonuçta bir sistem aslında işliyor. Hani buna katılıyorum ben. İran bakımından da böyle. Hani işte dini liderin hegemonyasını kurduğu bir sistem işliyor. Ama sonuçta mesela hani bir cumhurbaşkanının işte yani güvenlik bakımından kendisini bir yere koyan bir devletin cumhurbaşkanının işte bir kazada, tırnak içerisinde söylüyorum bunu, ölüyor olmasının bir takım toplumsal sonuçları acaba olmaz mı? Toplumsal dinamikler bakımından soruyorum.
Ya toplumsal dinamikler açısından baktığımızda tablo şu. Yani bu cumhurbaşkanı toplumsal dinamiklerin iradesiyle seçilmiş bir cumhurbaşkanı değil. Son seçimde resmi olarak %40 açıklandı katılım. Yani reisinin seçildiği seçimde. Reisi aday oluncaya kadar birçok kesimin adaylığı engellendi. Oyların sayımında bir sürü hile yaşama geçirildi. Oysa muhalifler ise reisinin %10 katılımın olduğu bir seçimde iş başına geldiğini söylüyorlar. Yani %10 olmasın, bu %15, %20 olsun. Yani bir seçimle, bir halk iradesiyle iş başına gelmiş biri olarak değil, bir mekanizmanın bir yerinden tutan, yani rejimin destekçisi ve rejimin uygulayıcısı bir ferdin kendisine düşen görev ve sorumlulukları yerine getirdiği bir tablodan söz ediyoruz. Bu yönüyle bir değişim olmaz ama şöyle bir durum da var. Onu da es geçmemek lazım. İran ciddi bir kriz içerisinde, hem toplumsal hem siyasal hem ekonomik olarak kriz içerisinde ve dolayısıyla iddia şu, rejim bu ölümü de bir şekliyle değerlendirerek önümüzdeki dönemde yeni bir ayaklanma sürecinin yaşanmaması, özellikle ayaklanmaların kontrolden çıkarak rejimi zorlayıcı bir durum içerisinde girmemesi, kontrolden kastım da İran rejimi bu ayaklanmaların tümünü kanla bastırdı ve ne yazık ki o kanla bastırmalar da bir müddet sonra etkili oldu. Yani sadece Mahsa Emini'nin katledilmesinden bu yana neredeyse 700'e yakın insanın katledildiği bir rejimden söz ediyoruz. İşte salt bunlar yeniden yaşanmasın diye bir yumuşama tablosu oluşturabileceği, işte halka karşı, dışta da çatışmalı oldukları devletlere karşı bir yeni süreç içerisine girebileceğini söylüyorlar ama bu tutumu tabii muhalefet kendisi açısından inandırıcı bulmuyor. Ama şu da bir gerçek, İran muhalefeti, evet halk gerçekten direniyor. Halk bir şekliyle her alanda sokağa çıkıp tepkisini gösterip ağır bedeller ödemiş olmalarına rağmen vazgeçmiyorlar ama ne yazık ki İran'da da muhalefet çok parçalı. Yani Kürtler açısından da, Azeriler açısından da, Beluciler açısından da, İran'ın diğer özellikle Farslar açısından da düşündüğümüzde çok parçalı bir muhalefet var ve muhalefetin de büyük çoğunluğu, önemli çoğunluğu da ülke dışındadır. Yani özellikle muhalefete önderlik edebilecek ya da İran halklarına önderlik edebilecek siyasal yapılanmaların önemli bir bölümü ülke dışında ve bunlarla ülkedekiler arasında da çok ciddi bir bağ kopukluğu var. Bunların hepsi dezavantajlar. Tabii bu dezavantajları İran muhalefeti aşabilir mi? Yerine yeni bir şey koyabilir mi? Bunun emareleri Jina Mahsa Emini'nin katledilmesinden sonra görüldü. Yani Kürtler, Azeriler, Farslar, Belüciler özellikle alanda çok ciddi bir birliktelik oluşturdular ve hep birlikte İran rejimine karşı sokaklara çıktılar. Şimdi aynı tabloyu yeniden bu durumu İran halklarının lehine çevirebilmek için yapabilir mi? Doğrusu bu da tartışılan konulardan biri ama bu aşamada da belki erken olur söylemek ama çok kolay da olmaz.
Hı hı.
Fakat İran'da Hepimiz biliyoruz ki bir değişime gebe ve o ceberrut tablo çok rahat da gidebilecek durumda değil.
Hı hı.
İran'daki tablonun değişmesi için de halklar görevini yerine getiriyor ama halklara önderlik edecek güçlerin bu anlamda çok ciddi eksikleri ve zaafları var. Onu da görmekte yarar var.
Son olarak bir şey daha soracağım Fehim Işık. Yani Rojhilat'ta da tabii ki halk bu duruma sevinmiştir. Hani bu çok haklı olarak. Peki yani Kürt Özgürlük Hareketi'nin bu konuya ilişkin acaba nasıl bir görüşü olabilir? Yani yakından takip ediyorsun ya da kaynakların bu konuda ne söylüyor? Bu konuda bir şey söyleyebilir misin bize?
Ya bu Kürtlerin bir bütün olarak değerlendirdiğimizde İran'da ceberrut bir yönetimin yürütücülüğünü yapan birinin ölümünün çok üzüntü verici olacağı inancında değilim. Ama Orta Doğu'nun da dengelerini biliyoruz. Orta Doğu'nun dengeleri içerisinde elbette herkes ihtiyatlı davranacaktır. Bir şekliyle ihtiyatı elden terk etmeyecektir. O ihtiyatın altında yatan etkenleri de biliyoruz. En nihayetinde bölge çok karışık ve dengeler de bu karışıklık içerisinde bir şekliyle yürümek zorunda. Ki en nihayetinde işte Başûrê Kürdistan'a baktığımızda Başûrê Kürdistan'da neredeyse tüm siyasi partiler, Kürt siyasi partilerini kastediyorum, bir şekliyle başsağlığı dilediler. Şu veya bu biçimiyle İran Cumhurbaşkanı'nın ölümünden sonra İran yönetimine başsağlığı mesajları gönderdiler. Kürdistan Demokrat Partisi de yaptı. Kürdistan Yurtseverler Birliği de yaptı. Yani o dengeler içerisinde yapmak zorunda kaldılar. Bu diğer hareketler açısından, Kürt Özgürlük Hareketi açısından önümüzdeki günlerde nasıl olur bilemem. Ama en nihayetinde hiç kimse birdenbire pat bu durumu işte artık İran değişecek, İran'da bir devrim olacak, İran'da yönetim yıkılacak, onun yerine yeni demokratik bir yönetim olacak diye de değerlendirmiyor. Bu dengeler içerisinde hareket ediyor ama bu boşluğu bir şekliyle diğer devletler de benzeri bir biçimde değerlendiriyor. En belirgin olanı da Türkiye örneğin.
Evet.
Türkiye İran'la esasen siyaseten uzlaşan bir devlet değildi. Aralarında farklılıklar da vardı. Bazı noktalarda birlikte hareket etseler, özellikle Kürtlere karşı tutumda aralarında bir işbirliği olsa bile esas itibariyle bölgedeki ilişkiler açısından değerlendirdiğimizde rekabet içerisinde olan ülkelerdiler ve aynı zamanda Türkiye şu veya bu biçimiyle ilişkileri sorunlu olsa bile Batı'nın üyesi, NATO'nun üyesi bir devlet ve Batı yaptırımları nedeniyle İran'a karşı da çeşitli yaptırımları, ambargoları delse bile uygulamak zorunda olan bir ülkeydi. Ama bakıyoruz bu konuda en büyük çabayı sarf eden, İran'la en ciddi yakınlığı gösteren, hatta Reisi'nin cenazesini İran'dan önce gönderdiği teknik olanaklarla bulup onlara aktaran bilgiyi ve işte şimdi de söyleniyor ki bir günlük yas ilan etmeye hazırlanıyorlar reisi için. İlan ettiler mi etmediler mi bilmiyorum ama öyle bir söylenti de var. Erdoğan'ın bir günlük yas ilan edebileceği biçimde. Ama her ne olursa olsun ben görüntüde olan bu şeylerin esas itibariyle aynı noktada ilerlediği kanısında değilim. Yani insanlar görüntüde ya da bir şekliyle diplomatik ilişkiler nedeniyle, mecburiyet nedeniyle, karşılıklı ilişkiler nedeniyle farklı tutumlar alabilirler. Ama esas itibariyle herkes alttan alta da kendi asıl düşündüğünü yaşama geçirmek için adım atacaktır. Bir şekliyle kendi siyasetini alttan alta uygulayacaktır. Yani görüntüde üzülüyor görülse bile asıl siyasetini görüntüde değil, kapılar arkasında çok daha somut bir biçimde sürdürecektir kanısındayım.
Peki, çok teşekkür ediyorum ben yayına katıldığın için. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Hoşça kal.